Tekrar analiz yapalım bakın.
Bugün sizinle birlikte Rraene'nin doğum haritasını inceleyeceğiz. Şimdi doğum saati olmadığı için benim elimde hiçbir yerde de söylememiş, baktım. Ee, gezegenlerini yorumlayabileceğiz sadece. Doğum saati olsaydı çok daha güzel nokta atışları yapabilirdik ama e, maalesef
İyi izleyin. Derin analiz. Derin analiz, iyi izleyin. E N F B olduğumu da buradan göreceksiniz. İyi izleyin.
doğum yerini de Ankara olarak alıyorum. Çünkü o da yazmıyor hiçbir yerde.
Ankara.
Şimdi kendisinin haritasını açtığımda direkt gözüme çarpan inanılmaz güzel bir konum var. O da buradaki Sirius Güneş kavuşumu.
Sirius Güneş kavuşumu yani E N F B'nin en üst en doruk noktasıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar, Sirius bir sabit yıldız. Kişiye şan, şöhret, para getirir ve
Şan şöhret para bak. Sirius yıldızın varsa otomatik şan şöhret para spawn. Direkt.
ben Rraene'nin bu kavuşum sayesinde ilerleyen süreçlerde daha fazla ünlü olacağını düşünüyorum.
Allah Allah.
Bu arada bu dediğim Sirius Güneş kavuşumu herkesin haritasında olacak bir konu değil.
Bak.
Çünkü Sirius bir sabit yıldız ve sizin kişisel gezegenlerinizle açı yaptığına, kavuşum açısı yaptığında bir derece orpluk gerçekten inanılmaz güzel bir şans, para, şöhret, işte ün getirir ve gerçekten çok kıskandım.
Benim kişi...
<laughs> Keşke ben de
Bak kıskandı. Benim kişisel gezegenim Sirius. Baba.
olsaydım konu. Şimdi bakıyoruz şöyle. <laughs> Böyle göstermek de çok zor. Jüpiter Balık burcunda. Bu ne demek?
Ne demek?
Bence gerçekten e, duaları kabul olan bir insan. Çok hızlı bir şekilde içten ne diliyorsa, içten ne söylüyorsa evren tarafından bir şekilde kabul oluyor. Bunu bence kendi de zamanla keşfetmiştir. Hani belki atıyorum iki sene önce söylediği şey bir anda hayatında onun kısmeti olarak çıkmış olabilir karşısına. Bu da gerçekten buradaki balık konumundan geliyor. Balık evren kanalı, Allah'la olan iletişim gerçekten çok güzel bir konum. Şimdi Venüs burada İkizler Burcu'nda. E, Venüs erkek haritasında nasıl bir kadından hoşlandığı ve aşkı nasıl yaşadığını gösterir daha çok.
Bak.
Ben e, Rraene'nin hoşlandığı kadın arketipinin birazcık daha böyle e, sosyal, eğlenceli, özgüvenli, onunla mizah anlayışı uyan, anlayışlı, ona kesinlikle bir şeyler
Yani tüm erkeklerin istediği kadın tipi. Bu bak direkt kelime oyunu. Direkt kelime oyunu. Tüm erkeklerin istediği kadın tipi veya tüm kadınların istediği erkek tipi. Herkes böyle bir insanla beraber olmak ister zaten. Burada bir kelime oyunu var.
öğretip kesinlikle ona bir şey katabileceği bir kadın olduğunu düşünüyorum. Dış görünüşten ziyade bence daha çok buna önem veriyor. Güneş Oğlak Burcu'nda sıfır derecede çok duygusal biri olduğunu düşünmüyorum. Ee, Yengeç Burcu olsa da bence buradaki ay onu birazcık dengeliyor. Ve hani duygularına çok böyle esir olan, çok dramatize eden biri değil bence.
Bak.
Duygusal bir insanım. Eyvallah. Ama duygularımı belli etmeyi hiç seven bir insan değilim. Burada işte o ayın sıfır derecelik dokunuşuyla bu oluyor. Ben duygularımı harbi belli etmeyi sevmem. Duygularım var tabii ki de yani. Duygusuz bir insan değilim. Duygusalsın ama. Evet Ela, nereden bildin? <laughs> Duygusalım ama duygularımı belli etmeyi sevmiyorum. Bak. Hiç öyle bir şey yok. Tamam mı? Belli etmeyi sevmem. Kendi tayfası dışında sosyal medya mecrasında bence kimseyle yok. Allah Allah. Bunu nereden? Ben bunu görmediydim lan. Harbiden kimseyle yakın değiliz. Sadece kendi içimizdeyiz. <laughs>
burcu olsa da bence buradaki ay onu birazcık dengeliyor. Ve hani duygularına çok böyle esir olan, çok dramatize eden biri değil bence.
Evet bu arada.
Bence biraz
Duygularıma harbiden esir olmuyorum bu arada. Harbiden benim için önemli olan mantık. Allah tabii ki de Allah. Bak büyük konuşma. Allah tabii ki de bunu kontrol edemeyeceğim bir şey inşallah yaşatmaz. Şu anda kontrol edebiliyorum.
daha böyle hani eğlenceye vuran, çünkü yay da başka bir şekilde açtığımda harita yay olarak çıkıyor çünkü.
Bak.
Placidus'la açtım ben bu haritayı. Whole sign açsaydım yay çıkacaktı.
Placidus'la açmış.
Ee, bence birazcık daha böyle duygularını şakaya, espriye vurarak ortaya çıkaran, daha çok böyle dramayı sevmeyen bir yapısı var.
Aleykümselam.
Ve böyle hani eğlenceli olsun. Ya eğlenelim, tamam. Sıkı
Sen comfort zone'undan çıkmayı pek sevmiyorsun bence.
Bu
Kim seviyor ki comfort zone'undan çıkmayı yani? Ama ondan çıkınca da yani aslında hayatındaki asıl güzel şeyler öyle yaşanıyor yani baba. Ya mesela atıyorum, bir insan gerçekten bu rahat bulunduğu alandan çıktığı zaman farklı böyle bir stresin içinde olacağı veya farklı mücadelelerin içinde bulunacağı bir alana girdiği zaman asıl öyle ortamlarda kendini geliştirebiliyor. Tabii ki de kimse rahat bulunduğu ortamdan çıkmak istemez. Herkes tabii ki de rahat bulunduğu ortamda yaşamayı sever. Oraya düzeninde durmayı sever. Ama asıl kendini geliştirecek ve e, hayatına bir şeyler katabileceğin şeyleri her zaman bu bulunduğun comfort zone'dan çıkarsan yaşarsın. Aynen öyle, aynen öyle.
sıkılmayalım, canımız sıkılmasın. Gerginliğe gerek yok. Yani çok da büyütmeye gerek yok tarzında bir yaklaşım var bence hayata karşı. Bir dakika.
Abi Stagrius yıldızı eşleşmesinin sonucu ne o abicim? Ya Okan sen harbi salak bir çocuksun. beş yıldır aynı videoyu atıp duruyorsun amına. Kimse de gülmüyor ya.
Haritamız kaydı. Veletler asla susmuyor. Ben camı kapattım. Merkür Aslan Burcu'nda. Merkür'den devam ediyorum. Merkür Aslan güzel bir konum. Toplulukları harekete getirecek bir konuşma dili olduğunu gösteriyor bu kişide.
Kalkın ayağa.
Ee, insanlar ona güveniyor. İnsanların onun sözüne önem verdiğini ve insanlara liderlik ve öncülük yapabileceğini düşünüyorum ki zaten hani öyle bir kitlesi var.
Güveniyorsunuz mu lan? Kalktım ya işte, eyvallah kardeşim.
Sıcak, zeki, böyle ikna edici bir konuşma şekli, iletişim var insanlarla. İnsanlarla ilk konuştuğunda e, onun için şey düşünülebilir yani. Ne kadar sıcakkanlı, ne kadar samimi
Yok bak bunu önceki izlediğimde söyledim mi bilmiyorum ama Böyle bir şey yok arkadaş. Bunu her zaman söylüyorum. İnsanlar benimle ilk buluştuklarında, özellikle ilk buluşma ve beni uzaktan gördüklerinde, yani hiç konuşmasa bile, ilk konuşmada ve ondan önceki gözlemlerinde benden nefret ederler. Ne kadar itici bir çocuk, bunun götü kalkıktır, egolu piç kurusu, yavşak, şu bakışlara bak, tipe bak. Halbuki ben orada miyopum amına koyayım, hiçbir şey göremiyorum. Bana uzaktan selam bile verse görmem yani, anladın mı? Gözlük de kullanmıyorum. Öyle yani. Yo, çok samimi ve yardımseversin ama sen beni ilk defa görmüyorsun. Sen beni ilk defa görmüyorsun. Demek ki yayınlarımı izliyorsun. Ben ilk izlediğimde egolu sanıyordum. Ya şizofrane. Yarram. Ne seni beni egolu gösterdi amına koyayım amcık. Nerede beni egolu gördün yani? Ne yaptım da egolu? Yani sen beni ilk izlediğinde şişko ponçik bir çocuk. Kendi kendine oturmuş. Orada oğlum bu ne lan? Aa, aa, aa falan. Takılan bir bebe yani. Neye itici şey olabilir ki bunun egolu? Şişko değildin ilk izlediğimde. He bak o zaman tamam bak. O zamanlar bir zaten sik kafalılık vardı bende. Yavaş yavaş değiştim oradan tabii ki de de. İlk başladığım zaman bir sik kafalılık vardı, doğru doğru. O doğru bak. Hafif bir sik kafalılık vardı bak. Onu ben de kabul ederim. O da işte yayıncılığa alışmanın şeyi abi. Kendini kasıyorsun ister istemez. Kendin gibi davranamıyorsun. Şişko ne ya? Bak Zeymik bugün sen gözüme fazla batmaya başladın ha. Her dediğime karşı çıkıyorsun. Şişkoydum yani, ne diyeyim? Balık etli. Hatta ne şişko, obezdim yani. yüz altmış beş kilo. Kilosu fazla çocuk. Obezdim abi, bunu demekten de çekinmem yani, bu kötü bir şey değil. Obezdim. Morbid obezdim. Bir şekilde verdim. Ha bu şey demek değil yani, hani ay şişkoya bak falan, öyle bir şey değil. Obezdim yani, hani bunu söylemenin bir sıkıntısı yok ki.
biri falan gibi düşünebilirsiniz. Bu da Merkür Aslan'dan geliyor.
Merkür Aslan.
Doğum saati olsaydı elimizde çok daha detaylı bir analiz
Onu öğreneceğim ya, onu öğreneceğim. Onu öğreneceğim. Annem öğle saatleri diyor ama bilmiyorum, on iki buçuk mu, bir midir, on bir buçuk mudur, on bir midir? Cimer'e yazınca veriyorlarmış o bilgiyi. Cimer'e bir yazmak lazım.
yapabilirdik. İşte Plüto nereye düşüyor, Satürn nereye düşüyor, hayattaki dersi ne, neye dikkat etmesi gerekiyor vesaire vesaire ama maalesef doğum saati yok. O yüzden maksimum bu kadar yorum <laughs> yapabiliyorum. Bir de video çok uzadı. Normalde açılarını falan da yorumlardım ama onu da artık isterseniz başka bir videoda falan konuşabiliriz.
Biz videoyu önceden izlemiştik. Az önce muhabbet açıldı, bir daha izledik yani hani. Önceden izledin diyenler.
Balktaydın, obez değil. <laughs> Balkı fazla kaçırmış. Bu ne aga, ben doğarken gezegenlerin Turabi ve Hilmi Cem gibi takla atması benim gelecekteki hayatım ve seni nasıl etkileyebilir? Kardeşim. Kardeşim. Aynı fikirdeyim, çaktırma. Aşıklar anlar beni, her halimi. Maksat muhabbet olsun zaten. Ama bazıları var, hayatlarını buna göre yaşıyor, anladın mı? Oturuyorlar böyle full. Ha siktir, bu çocuk boğa erkeği. Ben yengeç kızıyım. Ne yapacağım? Uyumsuz abi, uyamayız falan, hani anladın mı? Böyle hayatını böyle yaşayanlar da var.